Garanti önemli. Garanti önemli. Evet, Garanti Bankası arkadaşlar daha önceden zaten çalışması vardı bunun. Yukarıda gidebileceği hala seviyesi var Garanti Bankası'nın. Burada direnç yapmış, düzeltme yapmış. Destek direnç arasında sıkışmış gibi görünüyor, görüldüğü gibi. Ya biliyorsunuz Garanti Bankası şey arkadaşlar, endekse yön veren bir hisse. Biraz endeks bazlı. Endeks ya piyasa koşullarına bakmak lazım. Şeylere bakmak lazım. Yani faiz rakamları falan artıyor görüldüğü gibi. Faiz rakamlarının artması bankalara kısa vadede şey yapmasa da, sıkıntıya sokmasa da ileride sıkıntıya sokabilir. Çünkü faiz yükseldikçe insanların kredi çekme şeyi azalıyor. İleride sıkıntı yaratacağını düşünerekten. Ama şimdi tabii sıkıntı yok ya. Yani belli etmiyorlar. Yükselişine devam ediyorlar ama ileride faiz rakamları eğer zirve yapıp düşmediği sürece, yani bir sonraki ay mesela tekrar bir faiz, enflasyon rakamları, faizler açıklanacak. Orada tekrar bir yükseliş olduğu zaman artık sıkıntıya girer arkadaşlar. Borsa şu anda onu satın alıyor işte. Bakın ters işlem yapıyor. Önceyi satın alıyor şu anda. İleride problem olacak. Onu şimdi satın alıyor. Anladınız mı? Hani diyorlar ya, borsa önceden satın alır. Şimdi kötü bir şey var mı? Var. Var ama onun öncesini satın alıyor şu anda. Olmadı ya henüz şu anda. Ama kötü kötü bir şeyler var yalnız. Evet. Muhtemelen bir şeyler güzel olduğu zaman da düşecek bu hisseler. Yani öyle olacak yani. Muhtemelen öyle olacak. Şimdi Garanti Bankası'na bakalım. Düzeltme olacak ya da güzel bir düzeltme olacak. Şimdi Garanti Bankası arkadaşlar dolar bazında bakalım. Biliyorsunuz ki Garanti Bankası'na 6.60 destek fiyatı vardı. Oralardan yukarıya gidecek demiştik. Kaç demiştik? 10 liralara gitmek istiyor demiştik. 10, 10.50. Gitti mi gitti arkadaşlar. Dediğimiz yerlere gitti. Şimdi buralarda kıvranıyor. Buralarda kıvranıyor. Aslında bu hedef gördü bu bankalar. Düzeltme yapabilir dedik. Zaten şu anda kaç? İşte 10 liralar işte dediğim yerler. 10.50'ler. 10.50'ler falan demiştim. 10 lira, 10.50'ler. Oraları gördü arkadaşlar. Yani şimdi bir şey de diyemiyorum ki. Zaten oralara gitti. Bak 10 lira ta ne zaman yapmıştık. Bu analizi ne zaman yapmıştım biliyor musunuz arkadaşlar? 10. sırada. Artık kaç ay oldu bilmiyorum. İşte o zaman bankalar düşüyordu. Evet. O zamanlardan yapmıştık. 10 liraya gitmek istiyor demiştik. 9.60 demiştik. 10 lira demiştik. Evet, görüldüğü gibi yukarılara gidecek demiştik. En son ne demiştik? En sona biz bakalım. Niye vermedi bu bunu?
10.50 işte buyur. Bu kadardı yani. Bizim gördüğümüz buydu. 10.50, 9.60, 10.50. Evet. Hep buydu yani. Ta başından beridir Garanti Bankası'nın gideceği yerler buralardı. Şimdi buralara geldi. Buralara geldiği zaman ben sıkıntıya giriyorum. Niye? Dediğim oldu şimdi. Bundan sonra yukarıyı zorluyorum ama bir şey de göremiyorum. Yani düzeltme yapması lazım buralarda. Burada düzeltme yapıp o şekilde devam etmesi lazım. Yani benim normalde ben kendimi biliyorum, çalışmalarımı biliyorum. Benim dediğim yerlerde hisse düzeltme yapıp gitmesi lazım. Düzeltme de yapmadı. Yaptı aslında da yeterli düzeltme değil bana göre. Şu anda zayıf görünüyor yalnız. Garanti Bankası biraz zayıf gördüm. Bir düzeltme yapabilir. Düzeltme yaparsa gelebileceği yerler var. O geleceği yerleri tespit edelim bence. Zaten en son çalışmada yazmışız. 8.90, 8.60 ve 8.10. Yani Garanti Bankası şu anda 8.10 ile 10.15 arasında. 10.15'i kırmadığı sürece, pardon 10.50'yi kırıp üstünde kapanmadığı sürece arkadaşlar aşağının önlemini almak lazım. Kaça kadar? 8.10'a kadar. Orada bir daha alım fırsatı verip tekrar yükselişe geçebilir. Burada da takdir ederseniz gelebileceği kötü seviyeleri var. Yani kötü seviyesi buralar. Bir burası var, bir burası var. İki tane yer var. Orası yüzde kaç? Yani bir kere %4, orayı saymıyorum. %8 ve %15'e kadar kaybettirebilir diyor. Güçlü destekleri buralar yani. %15'i de koyduğun zaman %8 ve %15. %4'ten bahsetmiyorum. O zaten buralar destek. 9.50'ler civarında destek yapmış. %15'te işte 8.20'ye denk geliyor. 8.20, 8.30. Oralar güzel destek arkadaşlar. Hatta kendi grafiğinde birazcık daha aşağı salabilir diyor. 8.20 işte. 8.20 oralara önlem almak lazım. 8.20 belki 8 olabilir. 8.10 olabilir. Evet, 8.10 yazmışız zaten. Tamam. Bu şekilde şu anda biraz zayıflık var. Evet, kıramıyor. Düzeltmesi var. Düzeltmesi var. Düzeltme boyutu işte dediğim gibi 8.10'lara kadar olabilir. Bandı bu. Şimdi burada yapılacak şey neydi? 10.50'ye gitti. Hedef gördü. Orada verecekti. Aşağıda şimdi toplayacaktı. Nerelere kadar? 8'lere kadar işte toplayacaktın. Biraz da kenara para ayırırdın. Ne olur ne olmaz. Yani ondan sonra topladığında tekrar yeni hedeflerini bekleyecektin. Şu anda son durum bu arkadaşlar. Başka bir şey yok. Gelişme yok şu anda. 10.50'yi kırarsa o zaman bakarız.
İleride gidecek. Gidebileceği kapasitesi var. Ama şimdilik düzeltmenin önlemini almak lazım. Çünkü şimdi bunları ben bir sileyim. Garanti Bankası şu anda burada kanala girdi. Faizler yükseldi. Anladınız mı? Biraz ilgi azaldı. İlgi azaldı biraz faizler yükselince. İlgi biraz azaldı. Niye? Faizler yükseliyor. İnsanlar biraz şüphelenmeye başladı. O yüzden Garanti Bankası burada kanala girdi. Bu kanalda biraz oyalanabilir arkadaşlar. İşte %14, %15 demiştik. Evet. Bir de burada spekülatif kayması var. Belki yaparsa onu yapar. İşte o zaman da 8 liralara falan gelebilir. %17 olur gibi görünüyor. Niye orası arkadaşlar? Çünkü Garanti Bankası'nın arkadaşlar orada güzel alıcısı var. Yani trendinin zaten şeyi orası. Yani kanalı orası. Şu anda bu şekilde. Dur bakalım orayı da bulabilirsek çizelim. Bulabilirsem orayı da çizeceğim bir saniye. İleride gidebileceği seviyesi var mı? Var. Eğer orayı kırarsa bakın görünüyor. Ama şimdi düzeltme yapar, o şekilde gidebilir. Bu dediğim seviyelerde şurası arkadaşlar. Onu da çizeyim. Gördünüz mü? Burada bir trendi var şimdi. Yani Garanti Bankası da arkadaşlar aslında şu bantta yukarıda gidebileceği seviyesi var burası. Var mı? Var. Ama burada bir hedef gördü. Orayı da çizelim. Şurası. Burada bir hedef gördü. Burada bir düzeltme yapabilir. Düzeltme boyutu buraya kadar olabilir. İşte bu arada maliyetlenip tekrar yukarıda hedefini bekleyeceğim. Yani şu hareket olma ihtimali var. Sanki öyle bir şey olacak. Tutar burada bir düzeltme yapar. Düzeltme boyutunu işte kestiremiyorsun. Belki buradan döner. Belki daha aşağı gelir. Oradan dönebilir. Sonra tekrar yeni hedefine o şartlarda gidebilir. Evet. Böyle daha iyi oldu değil mi? Anlaşılır oldu. Son durum bu arkadaşlar. Vallahi ben demiştim 10 lira, 10.50 gitti arkadaşlar. Daha bundan sonra artık biraz tedbirli olmak lazım. O zaman rahat konuşuyordum. O zaman çok rahattım. Çok rahat konuşuyordum ya. Ama şimdi konuşamıyorum o kadar. Çünkü düzeltmeleri var artık. Düzeltmeler olabilir. Evet. Şimdi geçiyorum arkadaşlar Garanti Bankası'nda. Hangi hisseden devam edeceğiz? İstemir. İstemir'e bakmadık mı biz? Form.